Merhaba arkadaşlar, sizlerle bu videoda Bebek Timmy'den kaçıyoruz. Aslında Bebek Timmy'nin olduğu kreşten kaçıyoruz diyebilirim. Çirkin bir bebeğimiz var. İsmi Timmy. Gerçekten burada mı acaba? Yok, değil. Görüyorsunuz sadece beşiğinde bile devasa kurabiyeler var. Köpkesi var, çok tatlı. Burada pizzalar var. 10 tane pizza toplayacağız ondan kaçarken bir yandan. Tabii ki burada kaçabileceğimiz rotalar var. Bu ne? Ne aldık? Ring aldık. Bu ringleri mi toplayacağız? Anladım. Kapıyı açabilmek için collect ring diyor. Tamam, önceki ringleri toplayalım. O sırada siz de videoya bir adet beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakalım burada ringimiz var mı? Burada ring yok. Tamam. Ring dediği yüzük arkadaşlar. Bu yüzükleri toplayarak sanırsam kapıyı açabileceğiz. Bakalım ne oldu şu an? Açıldı mı kapılar? Hayır, açılmadı. Ha, bir tane daha var. Tamam, alalım. Çok güzel. Bebek Timmy'yi nerede göreceğiz onu da bilmiyorum tabii ki de. Bakalım. Hop, sıra bunda. Bunu da açtık. Tamam. Başka var mı? Ha, burada bir tane daha var. Tamam, bunu da aldık. Bu ne? Boş ver. Tamam. Şimdi kapılar açıldı mı? Çok güzel lan. Oha, parkurlar çok güzelmiş. Yani bunu açarak bebek Timmy burada mı acaba? Dur bakayım. Burada değil. İyi, çok şükür. Sen mi yaptın lan bunu Timmy? Çok tatlıymış. Timmy'nin niye odasında odanın büyüklüğünde traktör var onu anlamadım ben ama neyse. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Niye top var? Kocaman sopa var burada. <laughs> Hiç onu da bilmiyorum. Neyse biz gidelim. Sıkıntı yok. Timmy bizi bulur zaten. O sırada sol alttaki pizza dilimlerini toplayalım. Ben böyle koleksiyonları seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hızlı hızlı hem bunları toplayalım. Ne oldu lan? Takıldım. Niye gidemiyorum ben? <laughs> Gidemiyorum. Ne olacak? Niye gidemiyoruz oğlum biz? Kardeşim sizin derdiniz ne ya? Hop gidelim, tamam. Ah be, Allah Allah. Deminden beri uğraştırıyorsunuz beni saçma sapan. Tamam, nereye geldim lan ben? Oğlum bu ne lan? Bu mu lan zor? Bu mu? Bu mu yani? O bir dediğim bu mu kardeşim? Bu mu gerçekten, bu mu yani? Bu mu? Aman tanrım, bana çarpacak, hemen kaçmalıyım. Ay çarpmadı. <laughs> Ne kadar saçma. Bir şey soracağım. Buna ne gerek var? Şimdi bak. Şimdi burada kocaman bir parkur yapmışsın. Ama buna gerçekten gerek var mı? Bak buradan geçtim. <laughs> Ne kadar saçma. Çok saçma. Dünyanın en saçma parkuru. Tamam. Yani bunlar mesela zıplatsa güzel olurmuş ama yani ilginç. İlginç, gerçekten ilginç. Neyse, try again kardeşim. Tekrar deneyebilirsiniz. Çünkü çok zor değil yani benim için, biliyorsunuz. Burada bir pasta var. Pasta ne işe yarıyor bilmiyorum ama pasta, canım pasta çekti. Sıkıntı yok. Pastayı her türlü yeriz. Yenir yani. Bebek ağlama sesim var. Ne yapıyorsun orada lan çirkini? Tipsiz. Allah'ım yarabbim, şu sırada suratında sümük var. Ağzında salya var. Kaşları birleşik. Oğlum sen ne çirkin bir bebeksin ya. Timmy, al sana mama vereyim kardeşim, al. Al ye. Oğlum kocaman pastayı ağzına aldın ya. Sen ağladığın için mi buradaki sular varmış? Ya sen ne pis bir çocuksun ya. Oğlum kocaman pastayı yiyorsun ya. Allah'ın deli manyağı. Kardeşim biz kimle uğraşıyoruz ya? Kimlerle aşk... Ne oluyor lan? Nereye düştüm?
Oha. Aha. Oğlum senin bütün oyuncakların niye devasa? Odanın büyüklüğünde oyuncağın var. Sen ne kadar şımarık bir çocuksun. Timmy ne yapıyorsun yavrum? Niye burun... Lan gözün açık mı uyuyorsun oğlum sen? Canım kardeşim. Kulağında bir kulağından girip diğerinden çıktı mı oğlum senin kalem? Ya sen ne ruh hastası bir çocuksun ya. Ya sen gerçek bir manyaksın kardeşim. Bir de uyan beni kovala. Bir de utanmadan beni kovalıyorsun ya. Demin sana pasta verdim ben, pasta. Oğlum sen koşabiliyorsun madem, niye yemek yiyorsun? Sen niye hala beşikte yatıyorsun? Bir de etrafta her şey devasa, senin beşiğin niye minicik oğlum ben? Sen benim aklımı almaya gelmişsin gerçekten. Sen püh suratına tüküreyim seni sümüklü. Allah'ın sümüdüğü. Ne gel gel, yakalayabilecek misin? Al. Al gel gel. Koşuşa bak koşuşa. Gel gel Allah'ın çirkini. Tipsiz meymun. Gel gel tamam hadi. Aa pizza var. Ben alayım o pizzayı da sen kudur onu da alama. Ha, alamadım. Alamadım. Ha aldım. Hadi görüşürüz. Allah'ın timtimi. Baş baş ben buradan yukarı mı çıkacağım? Oha ne kadar büyük yer. Timmy dikkat et kardeşim. Sen buraya çıkamazsın tamam mı? Aferin adam ol. Neredesin lan? Nereye gidiyoruz oğlum biz? Ha şuraya çıkacağız değil mi? Tamam. Sıkıntı yok. Hop lan. Timmy'ye göndermeyin beni. Ha, iyi bari kaçtık. <laughs> Lan niye zıplayamıyorum ben buraya? Kardeşim sizin derdiniz ne? Siz beni Timmy yesin diye mi uğraşıyorsunuz? Lan bu ne? Ha, hızlı koşmalı bu. Yo. Ne bu? Önce atlayacağız. Ha bunun üzerine mi atlayacağız? Ne bu? Ne olacak oğlum bura? Zıplıyoruz. Dokunuyoruz. Tamam ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım kardeşim. Siz nasıl bir parkur yaptınız <laughs> birader? Ben bir şey anlamadım. Buna dokununca ne oluyor? Ne olacak şu an? Bir dakika düştü. Burada merdiven varmış. Tamam geri çıkalım. Bir dakika yapamayanlar için bir de merdiven. Bir dakika. Bir de yapamayanlar için merdiven mi koydunuz birader? Ben siz çok ilginçsiniz gerçekten ya. Oha bu ne? Oğlum bunu öyle desene bana. Öyle desene gerçekten kırık mısın canım kardeşim sen? Bunları sulamam mı gerekiyor benim? Sulayacak mıyız? E ne oldu şu an? E tamam büyüttük, ne oldu şu an? Yaptım. Şimdi her geçtiğim yerde ben bunları sulayacak mı? Kardeşim ben bahçıvan mıyım? Ben Timmy'nin kreşinin bahçıvanı mıyım gerçekten? Yani işimiz gücümüz yok burada etrafını sulayacağız. Ana. Ya kardeşim siz delisiniz ya. Bir dakika bu beni götürecek mi? Tamam götürsün bari. Düşüyordum lan. Oğlum. Ya kardeşim siz nasıl bir şeysiniz ya? Al. Buraya sulayabiliyoruz mu direkt? Tamam buradan sulayamıyorum ben bunu. Kardeşim ben buradan su dökmek istiyorum belki. Neyse üstüne çıkayım bari. Tamam al.
Tamam, suladık. Oy bunu. Oğlum ya beni yapraklarıyla <laughs> çıkarsaydın ya bari. Beni burada uğraştırıyorsun tekrar tekrar. Kardeşim. Ya Allah Allah. Siz gerçekten kırıksınız ya. Ya Timmy, senin anan baban yok mu canım kardeşim? Senin annen baban neden buraya bahçıvan almıyor? Baksana kardeş, bu ne ya? Her yer ot bağlamış. Sen çok gıcık bir çocuksun Timmy. Seni sevmiyorum. Senin babanı da sevmezdim. Şuraya pizza koymuşsunuz. Hayır, teşekkür ederim. Bir dakika, nerede? Otun üstüne atlayacağım yine. Ama bu sefer yaprağın üstüne atlayacağım. Hadi bakayım. Suluyor mu lan? Tamam, sulayalım. Niye sulamıyorsun? E sulasana. Ya illa yere mi? Lan zıpla. Oğlum. Ya kardeşim yaprakta taşı beni, gözünü seveyim ya. Ya kardeşim ben salyangoz muyum? Sürüngen miyim? Ben solucan mıyım? Ben zıpla toprağın üstüne çıkmam mı gerekiyor benim? Yaprağını da taşısana beni. Su veriyorum ben sana. Ne nankör şeysin sen ya. O kadar su veriyorum. Allah Allah. İstemiyorum ben, su da vermeyeceğim sana. Bir dakika, karpuzların üzerine, ya karpuzlara değmemem gerekiyor değil mi? Karpuzlar kesin değince beni patlatacak. O yüzden yavaş yavaş gitmem lazım arkadaşlar. Kardeşim. Ya <laughs> ya karpuzsun sen ya. Neyse yandan yandan gideyim bari. Bu yine zor bir parkur. Aman tanrım, ne kadar zor bir parkur. Karpuzlara yan yan gitmem lazım. İyi, değmedik karpuzlara. Güzel, mis gibi. Bu ne lan? Senin tipin ne oğlum? Anton sen niye böylesin? Ne var lan burada? Burada yol var bir tane. Kardeşim burası açık kalmış. <laughs> Neyse gidilmiyor zaten. <laughs> İnsan buraya iki tane çit koyar ya. Allah Allah. Neyse gidelim bari. Yine mi düşeceğiz? Ey, ya insan gibi yürüyemiyoruz mu biz 2 dakika? Niye bir yerlerden düşüyoruz? Aha, kesin Timmy'den bir şeyden kaçacağız yine. Bir dakika, hızlı koşmalı mı bu? Vallahi hızlı koşmalı. Yo, değil mi? Yine mi düşeceğiz? Ya kardeşim ben düşmek istemiyorum artık ya. Lan ne oluyor? Bu ne? Bu beni kendi kendine götürüyor şu an. Ne yaptı bu şu an? Kendi kendine götürdü bir yerlere beni. Anlamadım. Neyse. O ne lan? Çocuklar çok tatlı. Tamam neyse gidelim. Lan nereye gittim ben? <laughs> Düştüm durduk yere. Kardeşim ben niye düşüyorum durduk yere ya? Neyse şuradan gidelim. Lan ne oluyor? <laughs> Ya atladım ya. Allah'ım çok saçma bir parkur bu. Nereye geldim ben? Tamam. Oha, bu ne kadar uzak bir yer birader ya. Ne kadar güzel saçma sapan fotoğraflar var her yerde. Çok güzel yerde kedi var. Ya kediler çok tatlı. Her yerde tatlı kediler var. Bakayım. Köpke var orada, doge var. Burada ağzını açmış kedi var. Somurtmuş İran kedisi var bir tane. Tipe bak. Şurada da kedi var, çok tatlı. Her yerde kedi var. Ya kediler çok güzel ya. Her yerde olsun zaten kediler ya. Kediler tek başlarına bile çok güzeller. Tamam, burada bir tane daha pizzamız var. 7 tane oldu bu arada pizza. Ha, pizzaları da arttırıyoruz baya. Güzel. Sevdim. C'est délicieux. Tamam, buraya da geçtik. Çok güzel. Tamam, bu ne? Traktör. Her yerde traktör var ya.
Bir dakika, bu ne? Kardeş bu kadar da zor parkur yapma canım ya. Ben çok yoruldum bu parkurlardan ya. <laughs> Bu ne biçim parkur oğlum? Azıcık cesaret. Ya azıcık özen göster. Bu nasıl parkur? Ha, pizza. Ulan canım çekti şu an ya. Neyse gideyim bari. Hızlı gidelim. Zaten bir dakika. Hiç zıplamadan gidebilirdim bir süre zaten. Of, hamburgerlere bak. Canım çekti. Hamburger çekti canım arkadaşlar. Hop hop tamam. Oğlum devasa, şu hamburgerin devasalığına bak ya. Gittikçe büyüyor bir de ha. Küçülmüyor da. Ay bu ne? Bu nasıl bir meron? Ya oğlum çocuk bu kadar büyük değil. Siz niye bu kadar büyük şeyler yapıyorsunuz ya? Nereye düştüm lan ben? Ayda, Timmy'nin burnundan içeri girdik, iyi mi? Oğlum ben niye düzgün bir yerden gitmiyorum ya? Niye Timmy'nin burnuna giriyorum? Bunlar Timmy'nin sümükleri değil mi? Hasbinallah kardeşim. Ya Timmy, biz seninle bu kadar yakın olmamalıydık ya. Senin niye sümüklerinin içinde giriyorum ben Timmy? Neyse şuradan gitmem lazım. Timmy inşallah düzgün bir yerden çıkarırsın beni kardeşim. Yine burnundan çıkar, tamam mı? Yani burnundan girdik diye de ağzından bir başka yanlış... Ya popondan falan çıkmak istemiyorum kaka gibi. Lütfen burnundan girdik, burnundan çıkalım kardeşim, olur mu? Bir hapşır böyle hıh yap böyle, tamam, ben oradan çıkmak istiyorum. Lütfen rica ediyorum. İnsan gibi beni çıkar, düzgün bir yerden çıkar. Oy korkuyorum şu an. Çok zor gibi geliyor ama zor da değil ha. Tamam neyse kurtulduk. Nereye gidiyorum ben? Yine düşeceğiz değil mi saçma sapan? Ya kardeşim düşmek <laughs> istemiyorum artık ben. Etrafta niye lamba var? Timmy oğlum. Timmy. Lan klozet. Ya popondan mı çıktım? Klozete mi çıkardın beni gerçekten Timmy? Oğlum ayıpsın lan. Nereye düştüm lan ben? Vallahi kanalizasyona geldim. Ya Timmy ayıpsın ya. Hızlı koşacağım değil mi burada? Vallahi hızlı koşmalı parkur bu. Tahmin etmiştim vallahi bak. Lan Timmy. Timmy Allah cezanı <laughs> vermesin. Klozetten attı beni. Yani Timmy niye popondan çıktı? Ben niye kaka olarak çıktım Timmy? Bana bunu anlatsana. Bana bu reva mı gerçekten? Bana bunu mu layık gördün Timmy? Şöyle atlayalım bari. Hop. Timmy madem bize bunu layık görmüş. Biz bir kaka olarak artık kanalizasyonda gezeceğiz madem. Yani Timmy'nin vardır bir bildiği <laughs> herhalde. Timmy ben seninle tekrar görüşmek istemiyorum. Tamam mı kardeşim? Artık yani bir merhaba merhaba uzaktan uzağa böyle bir selamlaşalım. Başka bir şey yapmayalım. Olur mu canım kardeşim? Sen çok gıcık bir çocuksun çünkü. Ya Timmy, aha bir tane daha pizza. Güzel, 8 olduk. Bura nere lan? Ya Timmy bu ne lan? Timmy burada mısın? Ya Timmy senin burada ne işin var? Ne atıyorum lan ben? Timmy senin burada ne işin var kardeşim? Timmy sen misin bu? Bir dakika, Timmy mi lan bu? Harbiden Timmy, tipsiz Timmy ya. Timmy sen biraz önce beni tuvalete bıraktın da şimdi kendin kanalizasyona mı geldin yanıma? Oğlum sen ne gıcık bir çocuksun ya. Oy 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 oy. Yakalama beni. Oğlum sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun? Timmy canım kardeşim. Sen bu kadar hızlı koşmazdın.
Hangi dağda kurt öldü oğlum? Lan bana mı ateş ediyor bu? Hayda, bana ateş ediyor, bir dakika. Ya kardeşim Timmy, sen çok uyuz bir çocuksun ya. Gerçekten çok gıcık bir çocuksun. Ben seni indirmek hak oldu. Gerçekten reva değil ya bu bana. Ya neylerle uğraştırıyorsun beni? Aha nasıl hızlı koşuyor. Nasıl hızlı koşuyor lan tipsizi. Gelme gelme gelme. Ben senin aklını almasını bilirim bir saniye. Az kaldı, az bekle. Bekle. Lan nasıl ateş ediyor bana ya? Oğlum ben ne yaptım sana ya? Senin oyuncaklarına tüküreceğim, bekle. Oyuncaklarına tüküreceğim senin. Gelme gelme. Gelme gelme gelme. Bekle. Bekle bekle, az kaldı az. Sanki vurduğun bir şey yapıyor, al. Al, ben seni indiririm böyle. Akıllı ol Allah'ın tipsizi. Puh, çirkin seni. E ne oldu şu an? Aha, portal açıldı. Oğlum ne garip işler yapıyorsun sen Timmy ya. Timmy inşallah sen gerçekten bebeksindir gerçekten. Yoksa başka türlü sana sabretmezdim canım kardeşim. Biraz bak şu an kanalizasyondayım ben ya. Beni burnundan aldın ve Popeliton'dan çıktım ben senin. Aha ne oldu lan? Ana bitirdim oyunu. E bir tane pizza eksik kaldı. Ben yendim mi yani? Timmy'nin ne yaptım? Her yerinden <laughs> kaçtım mı? Ya Timmy çok gıcık bir çocuksun ya. Ben artık seni sevmiyorum ya. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.